Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere güzel bir çekiliş haberiyle geldim. Bana bayağıdır söylüyordunuz çekiliş yapacak mısın falan filan diye, biliyorsunuz ben çekilişi ee, şimdi değil, ilerleyen günlerde araba aldığımda bir kuş çekilişi yapacağım ve bu arabayla size götürüp de aynı şekilde teslim edeceğim. Otogardan e, göndereceğim. Yani çevre illere kuşu gönderim sağlayabileceğim. Aynı zamanda ilerleyen günlerde de aynı şekilde e, kuş gönderimlerini bu şekilde yapabileceğiz diyerekten sizlere bilgisini vermiştim. Çekiliş bana ait değil. E, ama bir kuş çekilişi, yine aynı şekilde e, gönderim olan bir kuş çekilişi. Ben katılmanızı tavsiye ederim. Arkadaşımız daha önce bizden e, aynı şekilde çekiliş yaptığı zaman tanıtmıştık. Hani bize söylemişti. E, tanıtımını yapmıştık. Şimdi buradan link isteyenler, kanala gitmek isteyenler vesaire illaki olacaktır. Katılmak isteyenler zaten e, şartları falan ben size anlatacağım. Aynı şekilde videoyu da izlerseniz e, oradan da detaylı bir şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. E, linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Hediye edilen kuşların bir tanesi e, tepeli gri renk bir e, erkek muhabbet kuşu ve yanında albino renk, albino e, dişisiyle, beyaz bir renk dişisiyle e, tek beraber takımını veriyor arkadaşlar. Bu şekilde e, kuşları gönderim sağlayacak, çekilişe dahil etti. E, daha öncesinde de kuş hediye etmişti zaten. Eğer olur da çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar varsa açıklama kısmına ben linkini bırakacağım. E, kanalın adın, adıyla dolaşmak isteyenler olursa arkadaşlar kanalın adı Berkay Gökçe. Ee, Berkay'ın arkadaşlar kanalına gidip son videosunda zaten kapak fotoğrafımız aynı. Ee, o kapak fotoğrafıyla arkadaşlar olan videoya girebilirsiniz. Ee, zaten çekiliş videosu olarak da yazar. Detayları net bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ben size yine de buradan söyleyeyim. Ee, kanalına abone olmanız ve geçenlerde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, bunu çekiliş zamanı yapan çok fazlaca oluyor. Yani ben de olsam başkası da olsa yapıyorsunuz. Ee, ve hoş bir şey değil yani. Hani çekilişe katılmak, e, kat, katılıyorsunuz, kuşu kazansanız dahi hani bu sefer insan, ben açık söyleyeyim, ben olsam vicdani olarak rahatsız olurum. Ka, e, çekilişi kazanan kişi mesela atıyorum e, abone olmamış oluyor veyahut ne bileyim e, çekilişi kaybettim diye çıkanlar oluyor. Bu çekilişi birinci yapan ikinci, yani ikinci defayı, üçüncü defayı bir daha yapar. Bence takipten çıkmayın. E, hani çekilişlerin devamını öğrenebilmeniz açısından e, takibe devam edin bence. Hiçbir şekilde hani e, kanaldan takipten çıkmayın. Çünkü en azından e, sık olan çekilişlerde e, kuş çekilişi olsun, malzeme çekilişi olsun takip etme şansınız da oluyor. Faydalı içeriklerle de aynı şekilde izleme şansını buluyorsunuz. E, şimdi ben şartları size söyleyeyim. Kanala abone olmak. Dediğim gibi çıkmazsanız sevinirim. E, yani dediğim gibi çekilişlerin devamı da gelecek. Daha önce de belirttiğimiz gibi. E, kanala abone olmak, daha sonrasında videoyu beğenmek ve açıklama kısmına adınızı, soyadınızı, hangi şehirden katıldığınızı yazmak arkadaşlar. E, yapacaklarınız sadece bu kadar ama benim videoma değil. Kesinlikle ama kesinlikle benim videoma bunları yazmıyorsunuz arkadaşlar. Benim videoma yazarsanız geçersiz. Gidip Berkay Gökçe kanalındaki çekiliş videosunun altına yazıyorsunuz. O kanala abone oluyorsunuz. O kanaldaki o videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Şartlar bunlar. Zaten dediğim gibi videoyu izlerken de daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. En azından kuşları görebilirsiniz.
Ee, dediğim gibi hani şu anda çekiliş başladı. Aktif bir şekilde de devam ediyor. Gidip katılım sağlamak isteyen arkadaşlar e, şartları yerine getirip katılımlarını sağlayabilirler. Evet, e, çekilişimiz bu şekilde. Tekrardan söylüyorum. Berkay Gökçe kanalın adı. Şimdi diğer kuşlarımıza durumlara bir gelelim arkadaşlar. Yavaştan yavrularımız büyüyor. Ee, bilindiği üzere yeme düşürmeye devam ediyoruz. Yavrular yeme düştükçe de haliyle gidiyorlar. Şimdi şöyle bir planım var. Ee, bakalım eğer olursa gerçekleştirmek gerçekten <laughs> güzel olacak bunu. Şimdi biliyorsunuz benim arka tarafta bir, bir tek şu yavrum kalmıştı. Önce bu tarafı bir göstereyim. Bir tek bu yavrum kaldı. Ee, bu da yeme düşmek üzere. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir arkadaşlar Instagram üzerinden. Kızım bağırma. Neye bağırıyorsun? Ne? Ne bağırıyorsun? Ne yaptık ya? Bir kapıyı açtık ha. Bir sakin. Arkadaşlar yavrumuz şu an için gördüğünüz üzere erkek. Bir ufaktan yansıma var burun deliklerinin orada ama ee, zannetmiyorum ya dişiye dönsün. Yani olur da cinsiyet takıntısı olmayan varsa bana ulaşabilir ama bu muhtemelen erkek. Yani şu zamana kadar hiç değişmedi ceresi. Full mor gözüküyor şu an. Işıktan ufaktan bir yansıma var ama yine zaman içerisinde belli eder. Yeme düşmek üzere, gördüğünüz gibi tüyleri falan tamamladı. Ee, yeme düştüğünde yeni sahibine gönderilmek üzere. <laughs> Bakalım hazırlayacağız. Ee, benden nasıl kuş alabiliyorsunuz hemen onu da söyleyeyim. Çünkü bunu her videomda soruyorsunuz. Kuş almak istediğinizi söylüyorsunuz. Arkadaşlar almak istediğiniz kuş için bana Instagram'dan mesaj atıyorsunuz. Kapora karşılığında ayırıyorum. Kapora olmadan ayırmıyorum arkadaşlar. Şu kapıdan on dakika sonra alacağım deyin. Şu kapıdan bir adım öteye ben götürmem kuşu. Neden götürmem biliyor musunuz? Sonra ah işim çıktı, şöyle oldu böyle oldu. Arkadaşlar bunlara ee, meal vermemek için bu şekilde biz ee, bir önlem aldık kendimizce. He, sizin için ne artısı var bu olayın? Mesela benden kuş alıyorsunuz ya. Atıyorum sizden önce birisi, ben mesela kapora olayını yapmamış olsam başka biri geldi diyecek ki ben böyle böyle işte kaporayla ayırtmak istiyorum ki yapan da var. Daha öncesinden de yapan var. Kaporayla ayırtmak istiyorum dediğinde benim o kuşu size verme gibi bir imkanım artık kalmıyor. Siz kaporayla ayırdığınızda sizin kuşunuzu başkasına da satmıyorum. Haliyle de e, bu durum ortaya çıkıyor. Sizin için de böyle bir artısı var. Yani ayırttığınız kuş maksimum on gün içerisinde benden alabilirsiniz. İstediğiniz gün e, ayarlanıyor. Ona göre ay- alabiliyorsunuz. Problem yaşamazsınız. Şimdi onun dışında şu arkadaki plandan sizlere bir bahsedeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yuvamızda bayağı bir kuş var. Evet. Şimdi ben bunları nereye çıkartayım? Bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi yavrularımızı buraya aldım. Biliyorsunuz benim bu sarıların, bu fırlamaların bütün hepsinin cinsiyeti erkek. Bakayım bu dişi mi? Bir saniye. Yok, bu da erkek ama son dakika belki dişiye dönerse bu Hakan abinindir.
Şimdi arkadaşlar bu e, bir, tamam mı? Bir numara bu. İki numara şu. Üç numara bu. Dört, beş e, diye gidiyor. Sonrasında arada şu yavrular var. Baktım dişi hiç çıkmadı. Tamam, bu erkek, bu erkek, bu erkek. Yani arkadaşlar hepsi erkek. Baş edemedim, baktım. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Ee, bunlardan bir tane erkeği Hakan abiye ayıracağım. Ee, geri kalan, hatta iki tane erkek ayırayım ona. Bunu Hakan abiye vereceğim. Şimdi satılık kuş soruyorsunuz ya. Bu Hakan abide kalacak. Bunu vereceğim. Bir tane şurada Japones taşıyıcı var. Bunu vereceğim. Diğerlerinin küçükleri. Tamam mı? Bir de iki tane şöyle sarılardan erkek vereceğim. Öylece takım yapsın diye. Ee, geri kalanlar bende zaten. Bir tane istedi ama bakalım duruma göre. Hani şimdi iki tane dişi olunca haliyle eş yapması da zorlanacak. O yüzden belki iki tane verebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar erkek. Ha, geri kalanlarından da mesela atıyorum beş tane ya. Şu dışkısını şuraya sürelim. beş tane ya. Ee, iki tanesini Hakan abiye versem üç tane kalıyor. Bir tane ayırsam yine iki tane de e, sizlere aynı şekilde yeme düşünce teslim edebilme durumum ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Şunları da hepsini beraber şöyle alalım. Yuvamıza bırakalım. Annemiz de burada. Valla bunlar da çiftleşiyorlar ama bakalım ne olacak ne bitecek inanın bilmiyorum ya. Artık hayırlısı Allah'tan. Bunlar halen daha yumurtlamadılar. Yani yumurtlamaz. Bu dişi yumurtlamaz arkadaşlar. Baksanıza deli. Neden yumurtlamaz? Çünkü çok yağlandı. Onu ayıracağım. Şu fallomun yanına şu lilayı atayım diyorum birkaç gün sonra. Onlar artık yavaştan yumurtlasınlar. Ee, diğer tarafta he, şurada iki tane yavrum var. Dediğim gibi annemiz komple malumunuz yuvayı aşağıya indirdiği için taban şu an bu halde. Bu yavrumuz ayırtıldı. Gidiyor. Bu yavrumuz da ayırtıldı. Şu an ee, diğer taraftaki yavru da bunların bir küçüğü işte. Bu üç tane yavru bunlara ait. Sonra bunlardan daha yavru çıktı mı bu şekilde bilmiyorum. Hangisi hangisinin yavrusu öyle bir kaldı arada. Artık hayırlısı Allah'tan. Ee, şimdi dediğim gibi bir de ha, bunlara da gelecektim. Ee, bunlarda da arkadaşlar maalesef ki şu yavruya bir bakmama olayı var. Ee, neydendir bilmiyorum. Yavru çok güçsüz kaldı. Ya yem istemedi. İlkten bir besledi sonra bıraktı. Ee, bu kuluçkayı böyle bir tamamlasın diye bakıyorum. Artık gözün içine bakıyorum. Şunu bitirsin, şu yavru da çıksın da artık ne olacaksa olsun diye. Fark ettiyseniz yavru hani şu anda ölü gibi duruyor. Ee, saçma sapan şeyleri var. Bilmiyorum, bir sıkıntısı var bunların ama e, tekrardan bir kür geçeceğim artık. Onun da zamanı geldi. Bir kürü de uygulayalım. Ama bunlar artık tam denk gelmedi mi, yumurtladıktan sonra mı kür oldu onu tam olarak hatırlayamıyorum. Eğer olur da öyle bir şey varsa muhtemelen ondan dolayı, kürün zamanı geldiğinden dolayı böyle olmuştur. Ama e, öyle bir durum yoksa bilmiyorum, onu bir çözmem lazım.
Evet, burada üçüncü yumurtam gelmiş. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Ben bunları e, dün yok önceki gün müydü? Ondan önceki gün müydü neydi? E, sarı biber, pancar ve dereotlu bir mama verdim arkadaşlar. Resmen gömüldüler. O sarı bibere gömüldüler yani. E, baya baya sevdiler. Bakalım eğer tekrardan şey yaparsam, alırsam onunla mama yapacağım kuşlara. Bol çeşit yapmaya çalışıyorum. İşte elimden geldiğince çeşit değiştiriyorum. Bunlarda halen daha beş yumurta var. Bakalım bu ağızda da bir on dört on beş tane yaparsa bulut tamamdır. Ee, burada kızım daha yumurtayı oluşturdu mu? Yok, oluşturmamış. Oluştursa zaten yumurtlayacak. Burada benim bebişimin hiç bakmadım poposuna ama yok, öyle aman aman bir şişme mevcut değil. Ya bu dişi var ya, şuradaki erkeğe atsam şimdi yumurtlatmıştı. Bu dişi aşırı inat. Yani bunun inadının kırılması lazım. Nasıl kıracağız bilmiyorum. Bayağı zorladı beni. Yani normal çek dişi olsa hiç umuruma gelmez. Kızımın da iki tane yumurtası var. Ya bu çok geç yumurtluyor. Kalsiyum takviyesi buna yaptık ama bilmiyorum neden. Ee, şu an için herhangi bir hareketlenme yok. Yani yumurtaların bir saniye arası bayağı bir açık. Ee, dediğim gibi inşallah bir toparlama yaparız bunlara da. En azından toparlasa çok güzel olacak. Bunlar ne ayak? Bakayım daha yumurtlamışlar mı? Yok, daha yumurtlamamışlar. Halen daha üç yumurta var. Bu diş çok felaket psikopat bir şey ya. Yani bununla gerçekten baş edemiyorum. Buradaki dişi uysal. Sıkıntı yok. Ee, kaçıncı yumurtaydı bu? Dördüncüydü. İlk yumurtayı, yok pardon, ikinci yumurtayı almıştım. Buradaki oğluma dişisini atacağım. Ee, bu da tüye giriyor ya. Of. Neyse biraz daha ayrı kalsınlar bari. Ee, bunlar da burada uzun süredir gösteremiyordum. Bayağı bir toparladılar. İlk hallerinden gerçekten eser yok. Özellikle şu dişi felaket derecede kabarıyordu. Ee, şu an için arkadaşlar Lutino'ya doyduk diyebilirim. Belki kırmızı göze değil ama normal D F'lere falan bayağı bir doyduk Allah'a şükür. Ben zaten öyle çok fazla bir albino türevinde hani kuşları sevmiyorum. Genelde benim ilgim kremino ve lutinolara. Ee, eğer olursa bakalım. Farklı planlar dediğim gibi aklımda var. Şov bakımından. Ee, biliyorsunuz bu şov takımı gönderdik. Şimdi duruma göre farklı eşlemeler yapıp takım şeklinde başka kuşları da gönderebilirim. Ee, elimde olan takımlardan da gönderebilme ihtimalim var. Ee, sezona yani girdik aslına bakarsanız. Hani şu anda çok fazla bir değişiklik yapmak gibi bir durumum yok ama hani piyasada güzel kuş da yok arkadaşlar. Çok üzülerek söylüyorum ki piyasada şöyle sağlamından kuşlar çok az kaldı. Çok nadir üreticilerde ve onlar da haliyle güzel kuş çok yüksek fiyat. Ee, ve benim istediğim kuşlar da öyle ucuz az buz kuşlar değil. Hani o nedenle biraz olsun kararsızım. Hani olur mu olmaz mı diye. O yüzden biraz daha olsun geciktiriyorum. Eğer bakalım yapabilirsek çok güzel. Ama e, eğer hani bu istediğim şeyi, aklımdaki şeyi faaliyete geçirebilirsem mükemmel olacak. Ama ben kuşları bir tık azaltıyorum. Bilmem fark ettiniz mi? E, çünkü bayağı bir kuş getirmiştik. Ha bir de şunu da söyleyeyim.
Ee, en basitinden bu sezon bittikten sonra, bakın üstüne basa basa söylüyorum, sezon bittikten sonra, şu an sezondayken değil. M D F kafesin komple ledlerini söküyorum. Ee, kafesi tertemiz yapıyorum ve satıyorum arkadaşlar. Her birini bilmiyorum ayrı ayrı da satabilir miyim, olur mu olmaz mı gibi bir düşüncem var ama e, şu an için yani bu kafesi e, sezon sonunda artık dedim komple e, üretim sezonu bitsin. Haziran ayına gelelim hayırlısıyla. O zaman tamamen temizleyip göndermeyi düşünüyorum. Ve sadece ve sadece kırk beş otuz beş altmış otuz beş üretim kafesleriyle yola devam edeceğim. Kararımı verdim. Ee, küçük ev tipi kafeslere de e, kenara yavruları yeme düşürmek için vesaire kullanırız artık, bakalım. Bugünlük benden bu kadar. Ee, arkadaşımızın kanalına tekrardan söylüyorum. Abone olmayı ve son videosuna like atmayı unutmayın. Çekilişe de katılın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz çıkar bakarsınız. Gönderim de sağlıyor. En azından çok güzel bir takıma sahip olmuş olursunuz. Ee, dediğim gibi hani ulaşım sağlarsanız zaten videosunda da detayları var. Açıklama kısmında da linki mevcut. Oradan da dediğim gibi ee, tekrardan ulaşım sağlayabilirsiniz kanala. Kanalın adı da Berkay Gökçe. Evet, bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.